Projeler kabul edildikten sonra hibe destek yönetimine dikkat etmeniz gerektiğini ve gözden kaçırmamanız gereken bir takım hususlar olduğunu hatırlatmak isterim. Projeler kabul edildikten sonra ilk iş bir sözleşme imzalanır ve bu sözleşmede projenin nasıl yürütüleceğine dair bütün koşullar belirlenir. Eğer çok ortaklı bir yapı içindeyseniz, ortaklar arasında da bir takım anlaşmalar imzalanır ve ortaklık sürecinin nasıl işleyeceğine dair koşullar belirlenir. Dikkat edilmesi gereken konular arasında raporlamalar, bütçe yönetimi, ortakların sorumluluklarının dağılımı ve her ortağın bu sorumluluğu yerine getirip getirmediğinin takip edilmesi gibi konular yer alır. Bütçe konusunda hibe destek programlarının belirlediği kurallar dışarısına çıkılmamalıdır. Limitlerin aşılmaması, yapılan harcamaların belgelendirilmesi, kayıt altında tutulması ve mevzuata uygun bir şekilde bu sürecin yönetilmesi çok önemlidir. Aynı şekilde raporlar için de belirlenmiş koşullar vardır. Hangi tarihlerde sunacağınız, hangi rapor formatında sunacağınız, bunları yükleyeceğiniz dijital platformların neler olduğu gibi konularda sunulan açıklama ve yönlendirmeleri dikkatle okumalısınız. Aksi takdirde raporlarda yaşanacak gecikmeler projenizin iptal edilmesine kadar gidebilecek ciddi sonuçlara yol açabilir. Eğer çok ortaklı bir yapı içindeyseniz, ortaklarınızın hangi faaliyetleri yürüttüğü, hangi çıktıları elde ettiği gibi süreçleri de takip etmeniz koordinatör olarak sizin sorumluluğunuzdadır. Eğer ortaklar üzerlerine düşen iş yüklerini yerine getirmiyor ve bir takım sorunlarla karşılaşmanıza yol açıyorsa, bu durumu size hibe desteği sağlayan fonlayıcı mekanizma ile paylaşmalı ve alınabilecek tedbirleri öncesinden alarak sürecinizi dikkatle yönetmelisiniz. Zaman zaman uluslararası projelerde izlenen mevzuatla ulusal mevzuat arasında farklılıklar olabilir. Bunu da gözden kaçırmamak için yalnızca hibe desteği aldığınız uluslararası programın koşullarını değil, aynı zamanda bağlı bulunduğunuz kurumun ve içinde olduğumuz ulusal mevzuatların da uyumunu takip etmeniz, bu anlamda bir ikiliye düşmemeniz önemlidir. Zaten pek çok uluslararası program yönetiminde de genel koşullar belirlendikten sonra her ülkeye kendi ulusal mevzuatına tabidir gibi ilave bir açıklama notu da program belgeleri içerisine eklenir. O nedenle raporlama döneminde özellikle finansal süreçlerde bir sıkıntıya düşmek istenmiyorsa bu ayrıntıları dikkatle göz önünde bulundurmalıyız.